Evet, yine güzel bir yayında sizlerin karşısındayız. Evet, e, yine iki bin yirmi altı Ocak ayı zam tahminlerini e, sizlere e, aktarmaya çalışacağız. Genel itibariyle e, hocam iki bin yirmi altıda e, nasıl e, zam alacağız? Hani bir tahmininiz var mı e, diye sizler bizlere soruyorsunuz. Şimdi e, normal ulusal e, kanalların tahminleri e, var. Biz de onların e, tahminlerini, yani onları kaynak göstererek e, o tahminleri size e, aktarmış e, olacağız bu bağlamda. Yani biz hani kendi kafamızdan e, işte şu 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 olacak diyemeyiz asla. Bu suç e, zaten. Evet, şimdi e, genel itibariyle e, yani Takvim Gazetesi gibi e, yani e, bir dünya ulusal site hep e, bu iki bin yirmi altı Ocak ayı zam tahminlerini e, açıklamış. E, yani üç aşağı beş yukarı e, diyelim. Genelde e, çok e, fark etmiyor. Yani e, öyle söyleyelim. E, evet, altmış beş yaş aylığından e, başlayalım. altmış beş yaş aylığı e, şu anda beş bin üç yüz doksan e, lira. E, tahmini zamlı e, yaşlı aylığı altı bin üç yüz liraya e, çıkması öngörülüyor. Yani, e, yani yaklaşık e, bir dokuz yüz küsür lira bir zam e, geleceği öngörülüyor. E, evet, evde bakım desteği e, ise normalde on bir bin yedi yüz iki lira e, şu anda. Evde bakım maaşının e, ise on üç bin altı yüz yetmiş yedi liraya e, çıkması e, ön görülüyor, tahmin ediliyor. Gelelim engelli e, maaşlarına. Engelli e, maaşları e, ise e, yüzde kırk ila yüzde altmış dokuz engelli raporu olanlar şu anda dört bin üç yüz üç lira alıyor. E, onların da iki bin yirmi altı e, Ocak tahmini zamlı maaşları e, beş bin yirmi dokuz liraya çıkması e, öngörülüyor. Yani yaklaşık engelli aylıklarına da e, burada bir yedi yüz liraya yakın bir zam e, gözüküyor. Tabii hocam bunlar e, yedi yüz lira e, ne devesin e, diyeceksiniz e, şimdi. Yani haklısınız. E, çünkü mesela bizim de yaptığımız anketlerde, kamuoyunda e, engelli aylıkları en az asgari ücrete yakın e, olması lazım. Yani en az bir üçte ikisi olması lazım diye e, kamuoyunda bir e, konsensus e, var. Haklısınız e, neticede Avrupa ülkelerinde de e, bu böyle. E, İnşallah e, bu yayınımızı beğenin. E, bu haberler e, ulusal haberlere düşsün ki e, Yani e, bizim bu konuştuklarımız da boşa gitmesin. Yani duysun e, yetkililer. E, beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. E, engelli maaşlarına e, devam edelim. Engelli aylığı yüzde yetmiş ve üzeri e, raporu olanlar yedi bin üç yüz on lira e, alıyor şu anda. E, onların da tahmini iki bin yirmi altı Ocak maaşı yedi bin dokuz yüz kırk üç lira e, olması e, öngörülüyor. Yani burada da bir altı yüz küsür e, civarında bir zam e, öngörülüyor. Kronik hastalık yardımı e, ise on bir bin yedi yüz iki lira şu anda. E, o da evde bakım maaşı gibi, e, gördüğünüz e, gibi. O da on üç bin altı yüz yetmiş yedi liraya çıkması e, öngörülüyor. Tabii e, e, burada dul ve yetim aylıklarının da e, bununla beraber e, yükselmesi e, öngörülüyor. E, yani genel itibariyle memur maaşlarına engelli aylıkları olsun, e, evde bakım maaşları olsun. Yani bunlar e, evde e, memura gelen zam ile birlikte e, artıyor. Yani bunları e, biliyoruz genel itibariyle. Evet, böyle hayırlı olsun e, diyelim. Ne diyelim? Yani böyle hayırlı olsun dediğim zaman da böyle kızan e, vatandaşlarımız oluyor. Ya hocam bununla niye, neyine hayırlı olsun diyorsun falan e, diyorlar. Ne yapalım? Yani vermeyince mabut neylesin Mahmut. <laughs> Yani hayırlısı olsun e, diyelim. Evet, yeni bir yayında görüşmek dileğiyle şimdilik sizlere veda ediyoruz.